Hasar sürecinde dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi de servis seçimidir. Servisin kalitesi ve uzmanlığı, işçiliği, teslim süresi gibi konular bizler için çok önemlidir. Bir servis aracı 5 günde teslim ederken diğer servis 15 günde teslim edilebiliyor. Ve tabii ki düşük maliyet bizler için çok önemlidir. Nasıl olsa kasko veriyor ya da sigorta şirketi karşılıyor diye yüksek maliyetle aracımızı tamir etmek bir sonraki sene bize prim maliyeti olarak geri dönmektedir. Bu konuda uzman bir kişinin bize yönlendirme yapması çok önemlidir. Çünkü hem uzman servis bulabilmek, hasar maliyetini minimize etmek, aynı zamanda aracın tamir süreci gibi birçok konuyu tek başlık altında toplayabilecek uzman kadrolara ihtiyacımız vardır. Bu karışık süreç boyunca ottopot.com'dan alacağınız ücretsiz danışmanlık sayesinde işlemlerinizi kolayca halledebilirsiniz.